ARMY! I love you! ARMY 사랑해요!
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Bir ARMY olarak ne zaman "Ah evet, bugünümüz sorunsuz geçti" diyebileceğim. O gün gelecek mi diye halen bekliyorum. Taehyung'a büyük bir hesap önceden antiymiş ve Taehyung'dan nefret ediyormuş. Bazıları da JUNGKOOK için Jimin'in yanındayken rahat hissetmediğini söylüyorlar. Jimin asılsız olaylara maruz kalıyor. Yapmadığı bir şeyi yapmış gibi gösteriyorlar. Bu çocuklar size ne yaptı? Neden 7 üyeyi sevmeyi denemiyorsunuz? Maknae Line'dan uzak durun. Ne zaman geri dönüş yapacak olsalar bu tür saçmalıklar ortaya atılıyor. Ship yapmanıza kimsenin lafı yok, kimse beni yanlış anlamasın. Ama diğer üyeyi dışlamak ve hakaret etmek, onun imajını karalamaya çalışmak, bunu yapanlar işte ne ARMY, ne de üyeleri seviyorum demeye hakkına sahip olmayan vasıfsız insanlar. Bir üyeyi seviyorsunuz diye diğerine sallamaya kimsenin hakkı yok. Ben 7 üyenin kalbini de biliyorum. Dün tag açıldı, dünya gündemine girdi. Çocuklar gördüyse ne üzülmüştür. İşte onların üzülmemesi için uğraşan kişiler gerçek ARMY'lerdir. Sözde ARMY'lere bu fandomun ihtiyacı yok. Bangtan'ı hiç sevmeyenler ve linçleyen anticikler de daima ARMY'nin Bangtan'ın arkasında olduğunu unutmasa iyi eder. Sürekli grubun en küçüklerine sözlü saldırıda bulunuyorlar. Maknae Line'dan uzak durun, Bangtan'ı rahat bırakın. 3 gündür bu konu canımı çok sıkıyor. Gerçekten artık bunu yapan anticikler diyeyim. Kendilerine uğraşacak bir iş bulsun. Bu kadar işsiz ve gereksiz olunmaz. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.